Güzel güzel. Ben beğendim. Güzel tatlı bir rota. Evet, anlatacaklarımıza gelelim. Şimdi kanalla ilgili şöyle planlarım var. Diyorum ki kanal artık sadece motovlog olmasın. Bu kanal artık içinde seyahatin, gezinin, turun, hayata dair her şeyin olduğu bir kanal olsun. O yüzden bunu burada açıklamak istedim. Yani sadece motora bin, motor üstünde anlat ya da hep motorla ilgili bir şey anlat. İzlenmiyor. Çünkü benim yaptığım içerik e, popüler kitleye uygun bir içerik değil kanaatimce. O yüzden dolayı dedim ki sadece motor olmasın bu içerik. Hayata dair her şey olsun. Bugün Bahçeköy yollarındayız. Bahçeköy yollarında ufak bir gezi yaparken bunu da artık netleştirelim istedim. Motosiklet buradan ayrılmayacak bu kanaldan. Ben de ayrılmayacağım. Ama senin de bildiğin gibi ben bir aileyim. Ve hayatımın çoğu eşimle ve motorumla geçiyor aslında. Eşim, işim ve motorumdan oluşuyor hayatım. Ve ondan sonrasında ne oldu ne bitti. Hayata dair dediğim gibi şeyler olacak burada. Yurt dışına gidip oraları gezeceğiz. Böyle şeyler göreceğiz. Benden sadece motovlog bekleme. Motovlogu görmediğin zaman da kanaldan çıkma. Eğer istemiyorsan. Ama diyorsan ki ben artık bunları görmek istemiyorum. Ben bu mod, bu kanalı takip etmemin tek amacı motovlogtu. O zaman sadece motovlog olmayacak. O zaman belki biraz seni kaybettiğim için kendim adına biraz da yaşayacaklarımızı, bu kanalda göreceklerimizi kaybettiğin için senin adına üzülürüm. Abone isen de umarım bildirimleri açarsın. Düzenli olarak bir şeyler paylaşmaya çalışacağım artık. Bu videoyu olabildiğince kısa tutacağım.